Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaos. Bugün sizlerle beraber Peaks of Yore'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dağlarımızı aştığımız, oraya buraya tırmandığımız oyunumuzun Old Growth Skelf ve Huntsman Leap dağlarına bugün göz atacağız. Moderate D plus diyor. Bakalım başımıza ne gelecek. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, varsa bir yorumunuz aşağıda yorum olarak bırakmayı unutmayın lütfen. Hmm, dağımıza geldik. Aa, bu dayı Tello tanıdık geldi. Dayım.
How you doing, lad? Just having a wee break. Been tinkering with this here steel, trying to fashion something to aid the climbing.
Allah Allah. Hmm.
Tell you what, you summit this old skelf, and I'll send you the device when it's finished, eh?
Öyle mi?
Sound good? Well, best of luck.
Dayım diyor ki bu dağa çıkarsan diyor sana ben bir alet vereceğim diyor. Operasyon için gerekli bir alet verecekmiş. Haydi bakalım. Şuradan hop. Şöyle şunlar temizleniyor mu? Yok. En son kahve almıştık. Şöyle bastığımız zaman yine şeyleri çakıyorduk. Bunlar kopmaz diye umut ederekten. Ha, buraya geldik. Eyvah. Onu bir kaçırttık. Aa! Aman! Üf, ya kuş be. Hissettim biliyor musun onu öyle yapacağını. Elim ayağım birbirine karıştı. Şey yapamadım. Bu çaktığımız kazıktan çakamadım. Şurayı bir şöyle dönersek. Heh. Otlar şeyi engelliyor. Elimize batıyor. Nasıl çakıyorduk ya? Heh. Şöyle sağ elimle oraya tutup. Hı. Git lan. Git. Manyak. Rahat ettin mi?
Şöyle hafif bir salıp şu kuşu coşturmadan bir tane daha yapsak olmadı. Heh. Ne oldu şimdi? Şimdi o yerine konduğu zaman ben buradan devam ederken uçmaz herhalde. Şuna nasıl gidebilirim? Şöyle elimizi de çekemiyoruz ki. Heh. Otu oradan ayıkladık. Çok güzel. Çok iyi oldu. İplerimi biraz daha kullanma kararı aldım. Çünkü ipler önemli. Şu anda çok iyi bir yerdeyim. O yüzden şuraya doğru bir ipimi çakmak istedim. Şimdi elimi şöyle ayarladıktan sonra şuraya hop, işte bu. Biraz da şöyle meyillendim miydi? Güzel. Şuna atlayabilmek için herhalde kahve mi lazım diye düşünüyordum ama kahve lazım değilmiş. Bunu tuttum. Şu otları şöyle bir ayıklasak. Aa, orada taş varmış. Şuradan bir sürprizle karşılaşmadan. Hı. Şu dayı da yani dışarı yukarı doğru çıkınca vermesen de şu vereceğin şeyi de ki yani al çıkmadan ben senin için böyle bir şey vereceğim. Bundan sonra bununla çık demiyor. Diyor ki oraya çıkarsan vereceğim. Hı.
İpim gerildi. İpim gerilmişken ben de şurayı şöyle yapayım. Ama öğrendik bayağı. Şu ottan kurtulma... Heh. Ne oldu lan öyle? Çok iyi. Harika. Şunu da tuttuk mu? Ah, güzel çıktım ha. Ver ver, stamp'imi ver. Al şunu da. Oh. Kabinime geri gideyim. Adam ne verecekti acaba? Versin bakalım. Kapı.
Ah, good day.
Heh. Ne haber lan? Ne yapıyorsun?
Gosh, must be so nice to stay out here in the wilderness, climbing all day.
Harika bir şey ama var ya, bir tırmansan.
I can't wait to finish my delivering schedule so I can go out climbing too.
Tırmanacağım mı? Gel benimle.
Maybe I could come along in your next climb, right?
Gel gel, hakikaten gel.
I could carry your tools for you. <gasps> You could teach me some of your climbing techniques in exchange.
Eşyaları taşımana gerek yok ama öğretirim.
Oh, sorry, I talk too much when I'm excited. I've got a parcel for you.
Ver bakalım.
Hope to see you soon.
Tamam canım. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Açalım bakalım ne verdi. Oo! Çivili şey verdi. Ayak şeyi. Bunları dinlenmek için şey olarak kullanabiliyormuşsunuz. Taşlara böyle basıp şey yapabiliyormuşsunuz. Ne diyor? C T R L ile beraber. Şimdi işte onu deneyeceğiz. Nerede? Hangman. Tamam, belli oldu. Demek ki buralara böyle gelmek lazımmış. Neredeymiş Hangman? Oo, ta anasının örekesindeymiş. İşte burası. Lan küçük çocuk da buraya şeylik olmaz yani. Şunu tutsam mesela. He, şeye yarıyor. Şöyle bastım mı kendini zıplattırıyor. Ben normalde şöyle çıkıyordum. Böyle yukarı doğru attırıyor. Tamam, güzel. Burada çiviler, şeyler. Şöyle önce bir dağımıza bakalım. Düşer miyim buradan acaba?
Kramponlarım gözüküyor mu? Ee, gözüküyor. Bak uçlarında şey var. Şimdi şöyle şöyle böyle böyle mi gideceğim acaba? Bak şuralara doğru şeyler var. Gerçi çiviler burada ama buradan da yukarı gidecek yol gözükmüyor. Ben bir kere bir aşağı atlamayı denemek istiyorum. Oh, kendimize geldik. O zaman başlangıcı mükemmel yapmak istiyorum. Bir saniye. Hop. İşte bu. Şimdi burada böyle bize bir işaret vermiş. Bunu şöyle koyduk. Hmm. Şurası var, burası var. Oraya tutmaya gerek yok. Yoksa var mı? Bir dakika ya. He, oraya doğru gideceğim. Ama ipim buradan gergin. İpim gergin olduğu için şey olarak bırakamıyorum. Şöyle bir şey yapabilirim. Tamam canım, bunları her zaman yaptığım işler bunlar. Kopmadığım müddetçe şuraya bir şekilde çakmam lazım. Oraya çakamıyorum ama. Şuraya çakayım. Hmm. Tamam, anladım anladım anladım. Bir saniye. Deneme amaçlı şöyle bir atlarsam. Tamam. Ben o işi oradan becerebiliyormuşum. Şöyle bir soluklanayım hemen. Şimdi atlayacağım. Siz görmediniz ama ben ellerimi ısıttım hemen bir. Şunu sök, ihtiyaç yok. Hoppala. Şurasına çakacağım ben. Etrafımızı önce görelim. Çok iyi. Görmem gerekeni gördüğüme inanıyorum. Şöyle yapıp atlattırabiliyorum.
Şimdi bir şey denedim. Siz diyorsunuz ki ne yaptı? Manyak bu herif. Ben şunu denedim. Kendimi duvara doğru sallayıp duvardan C T R L'ye basıp kendimi şuraya doğru sıçratmayı denedim. Şöyle. Çok da başarılı olmadı gibi. Sanırım başarısız olma sebebim de çiviyi şuraya değil de oraya çakmam oldu. Çünkü çiviyi buraya çak demiş. Bizden şey istiyor olabilir. Şöyle bir kendimizi sallayıp şu tarafa doğru tutunmamızı istiyor olabilir. Zaten öyle yaptım oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çünkü iplerimde bir azalma var. Hı. Bunu oradan söktüm. Şu ipi orada bıraktım. Onu çünkü alması biraz sıkıntılı oldu artık. Şuraya doğru geçiş yapmam lazım. Hı. Şimdi işte ayakkabının işe yarayacağı yer galiba. Ama ben yine eski stil. Böyle onu ortaya koyduktan sonra. Hı. Ben biliyorum bu işi ya. Şuraya şöyle. C T R L'mizi de kullanalım. Bayağı kolaylaştırdı işi ama. Şimdi oradan şuraya doğru gelip hmm. yapmazsam olmazdı. Ama şu atlama işini ben çok seviyorum ya. Şu oyundaki şu şeyi çok güzel yapmışlar. Şimdi buradan nereye gidebilirim? Maymun gibi sallanmakla bitmez bu iş.
Şimdi gördüğüm yer şurası var, şurası var. Muhtemelen oradan şuraya doğru ineceğiz. Şurada bir çakma yerim var. Onu oraya çakmadan önce buralara bir yere çakmak lazım galiba. Ama onu oraya çaktım mı da ipi alamam tekrar. O yüzden şunu bakayım tekrar yapayım. Yapabiliyor muyum rahat? Hatta şey yapmadan şöyle tutabiliyor muyum? Ya onu aslında beceriyorum ya. Baktığın zaman. Oradan buraya bile atlıyorum ya. Risk alacağım. Risk alacağım. Risk almadan dağcılık olmaz. Uf. Hadi. Hı. Bir küçük elim ayağım kaydı gibi oldu ama çok iyi yere çaktık onu da. Şuraya doğru güzel bir maille. Lan oğlum ip birazcık daha yetişse. Atlarken ipi de çözemiyorum değil mi? Şu şekilde atlarsam da ip mi engel oluyor bana acaba? Benim buna bir çözüm bulmam lazım. Şurası tutulacak yer mi? Aa, şurası tutulacak yer olabilir ha. Vallahi öyleymiş. O zaman bunu buradan alıp bir an gözüm hop görmedi onu. Şöyle daha yakın bir yere mi atsam onu? Bir şey diyeyim mi? Sökeceğim ya. Yaparım ben onu. O kadar da korkak değiliz yani. Şimdi buradan nereye? Aa! Adam var lan. Birader.
Seni ben nasıl şimdi oradan şuraya tutabiliyor muyum? Yok. Oğlum sen nasıl kaldın burada ya? Hiç gözüm görmüyor biliyor musunuz? Neresinden tutabilirim? Şuraya bir operasyon aslında yapabilsem atlasam mı atlayacağım da. Şuraya da atlarım ben atlasam. Ama belimdeki ipi işte şey yok ki ona. Q'ya bastım mı ipi asılıyor. İpin en saldığı yerindeyim. Şey olursa buradan oraya zıplama şansım var. Birader sana gelebilmek için her şeyi seferber ettim bak. Şuraları buraları hiç tutmuyor değil mi? Yani ben onu hiç şey yapmadan şuraya atlayabilir miyim acaba diye düşünüyorum ama atlayamam gibi de düşünüyorum ya. Şu açısı biraz ters kalıyor gibi. Abi bunu adamlar buraya göstermişler ya. İpi T ile kesiyormuş abi. Yani benim yapmam gereken hareket şu. Buradan geleceğim. Son geliyorum.
Oh, well done. Name's Walker. Pleased to make your acquaintance. Nice to see another climber not afraid of using their ropes. My father was never a big fan of them.
Sen kadın mıydın lan?
I'd say jam the teat and move your feet. Why bring them if you ain't going to use them? Now, if you don't mind, I have a few more holds to figure out.
Ablacığım sen bu iş için biraz fazla genç değil misin? Bir de o şekilde mi çıkıyorsun? Sana bakayım bir etkileşim. Ha ablam. Ablacığım kalk oradan kalk. Neyse yani halim varsa gör. Ben buradan şöyle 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 yaptım mıydı? Yalnız bendeki hız şaka mı?
Şuradan da şöyle geldim miydi? Hadi görüşürüz. Ben gittim. Sen hala oradan. O kadar kahve içtik, bilmem ne yaptık. İpi çözme varmış. İpim gerdi. Abi mükemmel bir şey ya. Korkusuzca atlıyorum ve ip tutuyor. Ama şu ip bir, bir kısım daha uzun olabilirmiş ya. Şuradan şöyle yaptım. Tuttum. Şimdi şunu tutacağım. Evet, onu tutacaktım. Babayı tuttum. Hemen geldim tekrar. Çok iyiyim ya. Aa, buraya mı çıkacaktık? Mevzu bu kadarmış. Ver. Bas. Zorluk derecesi fena değilmiş ama. Buna bakalım. Kadın hala orada değil mi? Biz oraya çıktık, görevimizi yaptık artık. Neyse o zaman dönem ya. Ne yapalım? Üstüne bir daha basalım. İki tane olsun, buraya uğraştık. Çift dikiş. Oh. Sen kimsin?
Good afternoon, sir. You are on an impressive pace, I must say.
He. He.
By now, you must have seen some of the rubbish scattered around several of the peaks.
He.
If you don't mind, please bring these back if you notice any.
He.
We'd like to avoid having the routes too cluttered with people's belongings.
Hı hı.
Keep up the good climbing, sir.
He he he. He, hadi hadi. Heh. Herife deli taklidi yaptım. Ayakkabılarımızı artık sürekli giyiyor muyuz yoksa evde giymiyor muyuz? Aa, dışarı doğru çıktı adam. Bunlar işe yarıyor. Şunlar harbiden işe yarıyor. İpim de çok var. Safety şeyi.
He, bunu istersen giyebiliyorsun, istersen giymiyorsun. Bunu tabi giymezsen bunu alamazsın. Bu zaten bir şey yaramaz o zaman herhalde. Ya da yarar, o yarar da bunu ip alamıyorsun yani. İşleri daha zor yapmak için. O zaman arkadaşlar, bu bölümün de sonu buraya kadar olsun. Bir sonraki bölümde çıkacağımız dağlar Lands End Old Langer. Şu ikisini halledeceğiz. Bombayı patlatacağız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun lütfen. Varsa oyun öneriniz böyle enteresan, her tarafta görmediğiniz ama abi ben şu oyunu kimsenin oynadığını görmedim, bir bakar mısın nasıl oyunmuş, iyi miymiş, kötü müymüş derseniz bana atabilirsiniz. Ben de açıp bakayım nasıl bir oyunmuş göreyim. Hep beraber görelim. İncelemesini yapalım. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve hoşça kalın. Bay bay.